Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün sizler için Şok'ta satılan Adam 3 tıraş bıçağıyla tıraş olacağım. Şöyle göstermiş olayım. 3 bıçaklı, uygun fiyatlı, 10 tanesini 16 lira mı 20 liraya mı civarında bir fiyattan satılıyor. Oldukça güzel bir fiyat. Tabii ki benim gibi böyle bir hafta sakalınız varsa şöyle göstermiş olayım. Biraz zorlanacaktır diye tahmin ediyorum. Son dönemde böyle ucuz ürünleri biraz daha ön plana çıkarmaya başladım. Çünkü işte Mach 3'ler olsun, şunlar bunlar olsun fiyatları uçmuş gitmiş durumda. O yüzden yapacak bir şey yok. Şöyle uygun fiyatlı güzel bir ürün. Ben bunu daha önce diğer kanalda incelemiştim ama burada da eksiklik kalmasın diye buralarda bu tarz ürünleri inceleyip inceleyip koyuyorum. Yeni ürünler de gelecek. Daha önce hiç incelemediğim farklı modeller. Big Metal, onu sorduğunuz birisi, onu koyacağım. Artı Gillette'in hibrit modeli varmış galiba. Ondan da almayı düşünüyorum. Sayıyı arttıracağım. Önce eskiler bitsin diyorum. Ondan sonra yenilerle devam edeceğiz. Yüzümü bir ıslatayım. Köpüğüm hazır zaten. Hemen tıraşa başlayacağım. Yüzümü yıkadım ve işte tekrar yine karşınızdayım. Prorosa kullanıyorum bugün. Böyle bir, biliyorsunuz benim sabunum var. Prorosa ve Wilkinson'ın daha önce almış oldum. Şu an kaç paradır bilmiyorum. Fırçasıyla hızlı bir şekilde tıraşa başlayalım. Şimdi şöyle bir güzelce köpüğümüzü sürelim. Oh! Arkadaşlar, hani klasik tıraş yapamazsınız her zaman ama en azından köpüğü kendiniz yapın. Kesinlikle öneriyorum. Her videoda söylüyorum bunu. Söylemeye de devam edeceğim. Şimdi bugünün konusu ne olsun? Neden bahsedelim? Hayat pahalılığı aldı gitti. Ama artık hayat pahalılığından konuşmak istemiyorum ya. Sıkıcı oldu artık. Hani bir şey çok konuştuğunuz zaman da bir etkisi kalmıyor ya. Öyle oldu yani, artık alıştık diyeceğim ama alışmamamız da lazım. Yani ne olacak bu işler bilmiyorum. Yani bakın ben 48 yaşındayım. Bir sürü kriz gördük. Dolar arttı, bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu. Devalüasyon bile gördük yani. Ama şu içinde bulunduğumuz durum gibi bir durumu hiç yaşamadım. Çünkü hani bir şeylerin fiyatı arttığı zaman sizin geliriniz de artıyordu. %100 aynı oranda olmasa da yine de yakın bir oranda artıyordu. En azından diyordunuz ki tamam hadi biz bu şekilde idare ederiz. Ama şimdi öyle bir durum yok. Şu an gelirimiz artmıyor ama giderlerimiz sürekli artıyor. Hepimiz için geçerli bu yani. Şahsi mesela ben kendi adıma çalışan birisiyim. Benim için de geçerli. Maaşlı olan eleman için de geçerli. Hepsi için geçerli bir sıkıntılı bir durum var. Neyse. Hadi bismillah deyip başlayalım. Ben şeyi merak ediyorum. Siz mesela hangi tıraş bıçaklarını daha çok kullanıyorsunuz? Yorumlarda yazın. Biraz ondan konuşalım bugün.
Bir haftalık sakalla Adam 3, Şok'ta satılan Adam 3 ile tıraşa başladık. Daha önce de söylemiştim. BİM'de satılan bir ürünlerde başladım. Men 3 ile söylemiştim geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir haftalık sakal bırakmayın benim gibi. Bırakırsanız bunlar birazcık zorlanıyor. Böyle ucuz ürünlerden bahsediyorum. Hatta bunlar fiyat performans ürünü. Mach 3 performansta beklemeyin yani. Bunlar böyle ürünler ya. Bu kadar işte. Ucuz etin yahnisi oluyor birazcık. Ama iş görüyor mu? Görüyor. O da ayrı konu. Şimdi birisi demiş ki böyle tak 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 yapıyorum ya. Üst kattaki komşum da yapıyordu falan diyor. <laughs> Hani normalde yapmıyorum da bazen tıkanıyor. Çok tıkanmadı bu arada bu. Şöyle göstermiş olayım. Pek fazla tıkanmadı. Vallahi fena da almıyor yani. Tabi bunlar tek kullanımlık ürünler arkadaşlar. Ama sakalınız yoğun değildir, seyrektir, gür değildir filan. Mesela benim çok aşırı gür ve sert değil. 2-3 kere daha olabilirsiniz, 5 kere daha olabilirsiniz. Belki hani sakalın yoğunluğuna göre 10 kere bile olabilirsiniz. Kişiye göre değişir. Bunu bazen soruyorsunuz. Ben de her yeni incelediğim üründe söylemek zorunda kalıyorum. Belli değildir. Bu rakam, kesin bir rakam veremezsiniz. Kimse için verilemez. Çünkü herkesin cildi farklı, sakalı farklı, sertliği, yoğunluğu vesairesi farklı. O yüzden hani alıp denemeden kesin bir şey söylenemez. Ha, ortalama rakam. Bunlar tek kullanımlık. Hani bir kere kullanın, atacaksın. Ondan sonra ama sakalın çok sert değildir, gür değildir. 3 kere de olur, 5 kere de olur. Kişiye göre değişir. Sanırım bende 2-3 kere olur bu yani, öyle söyleyeyim. Ona göre kendinizde bir hesap yaparsınız. Ben bu tarz ürünleri böyle daha çok askerde falan öneriyorum. Hani maliyetleri düşük. Tıraş da yapıyor öyle de böyle. Alması kolay, saklaması kolay. Şimdi Mach 3 falan pahalı şeyler olduğu için hani askerde falan bunları saklamanız, bir kenara koymanız zor olacaktır. Bayağı da aldı yani bu arada. Konuşurken tıraş da bitti bu arada. Siz de nelerle tıraş oluyorsunuz günlük olarak? Mesela yazın yorumlarda, onu biraz yazışalım, konuşalım. Bu arada son dönemde ben Bic markasını görüyorum. Çok güzel fiyat performans ürünleri var. Kanalda da inceledim. Aralarda koyarım videolarını. Özellikle 5 bıçaklı olanı çok iyi.
Evet, ilk perde bitti. Şimdi ikinci perde için yüzümü yıkayacağım ve köpükle karşınızda olacağım. İkinci perdede karşınızdayım. İkinci perdeyi yapın, güzel olur. Böyle özellikle de çok kaliteli bir makine kullanmıyorsanız ikinci perde gerekiyor çünkü düzgün almıyor bunlar arkadaşlar. Bunlar için suçlamıyorum markaları çünkü bu fiyata da bu kadar oluyor kardeşim hani. 20 liraya alıyorsun 10 tanesini, ne bekliyorsun gibi bir durum söz konusu. Şöyle biraz ASMR yapalım. Evet. İkinci perdeye de başlayalım. Haydi bakalım. Bismillah deyip ikinci perdemize de başlayalım. Haydi. Fena da yapmadı bu arada hani. Bu kadar gömüyorum ama bakmayın yani. Hani fiyatına göre güzel kardeşim. Hani Mercedes parası verip aldığım bir ürün değil sonuçta bu. Ya da işte hani Şahin parası verip Mercedes konforu da beklemeyeceksin yani bu tarz ürünlerden. Şöyle bir tak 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 vurayım da alt kattakilere. <laughs> Bu ikinci perde böyle kalmış olan ufak tefek çapakları temizlemenizi sağlar. Tersten de alabilirsiniz. Cildiniz uygunsa tabii ki. Değilse sakın denemeyin bile. Fena olmadı. Yüzümü güzelce yıkadıktan sonra tekrar karşınızda olacağım. Evet, bir tıraş videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir haftalık sakalı Adam 3. Şokta satılan Adam 3 ile 3 bıçaklı tıraş makinesiyle tıraş ettim. Şöyle göstereyim. Çok dolmadı ama bayağı bir tak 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 vurmam gerekti. O bakımdan bu tarz ürünlerde olduğu gibi bir tıkanma olayı oluyor.
Ama kaç kere kullanırsınız? 2 olur, 3 olur, 5 olur. Sakalın yoğunluğuna, durumuna göre bu rakam değişir. Bunlar kullanat tarzı ürünler, aslında bir kere kullanıp atmanız gerekiyor. Ama sakalınız uygunsa birkaç kez daha kullanabilirsiniz. Çok başarılı değil. Yani açık söylemek gerekirse şöyle bir elime dokunduğum bile bir pıtır pıtır geliyor. Ama hani bu fiyata mucize de beklememeniz gerekiyor arkadaşlar. Fiyat performans oranı yüksek. Özellikle de böyle askerde ya da çabuk tüketilen yerlerde, çok da para harcamak istemediğiniz yerlerde kullanabileceğiniz güzel bir ürün olmuş. Bana destek olmak isterseniz arkadaşlar açıklamada bir tane link paylaşıyorum. Bu ve benzeri tıraş bıçakları orada var. Olmayanlar için söylerseniz eklemeye çalışırım o listeye. Oradan alışveriş yaptığınız zaman da bana katkıda bulunuyorsunuz. Bana kanalıma abone olarak, videolarımı paylaşarak, yorum yazarak, insanlara bu videoları göndererek de destek olabilirsiniz. Öyle kuru kuru seni çok seviyoruz, harikasın, uçuyorsun, kaçıyorsun demeyin. Eleştirileri de açığım. Onları da yazın. Hani şöyle yapsan daha iyi olur, böyle yapsan daha iyi gibi yorumları da açığım. Beni aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Orada çok güzel içerikler paylaşıyorum. Tabii orada ağırlıklı teknoloji içerikleri paylaşıyorum ama ben takip etmenizi öneririm. Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da yer alıyorum. Hepsinde de böyle günlük paylaşımlar yapıyorum. Özellikle dikey video tarafında çok güzel içeriklerim var. Oralarda da beni takip ederseniz çok sevinirim. Hangi platformlarda hangi hesaplarımın olduğu açıklamada linki var. Tek tıkla oradan da abone olabilirsiniz onlara. Hepinize teşekkür ediyorum. Haftaya farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.